Size birkaç tane bir şey sayacağım Kur'an-ı Kerim'den ki bunların bugün değiştirilmesi gerektiği kanaatindeyim ben.
Merhaba.
Mesela önce bir şeyden başlayalım.
Oh!
Çok eski dönem.
Değiştirilmesi kanaatindeymiş.
Hızır ve Musa'nın kıssasında biliyorsunuz.
Sus bir saniye, bir saniye. Kur'an'ın değiştirilmesi savunan ilahiyatçı İlhami Güler. <laughs> Ben bu adamı tanımıyorum ama aferin adama yani. Yani yarı münafıklık yapıyor. <laughs> Yine Kur'an'da inandığını söylüyor ama sorsam bu arkadaşa kesinlikle niye inandığını ispatını yapamaz. Tam tersi aslında inanmıyor. Sadece işte inanıyor gibi gözüküyor. Çünkü böyle Kur'an'da ayetleri böyle seçiyorsa o zaman hepsini inkar et güzel kardeşim yani niye? Bir delilin yok ki. Bütün delilin ha bu benim kafama uyuyor. O zaman Allah'ın kelamı güzel kardeşim. Kütüphanede herhangi bir kitabı Kur'an'dan daha çok hoşuna gidecek şeyler vardır. Yani Kur'an'da <laughs> hoşuna gitmiş şeyleri çiziyor diyor. Bu Allah'tan olamaz. <laughs> Niye diğerleri Allah'tan olsun ki? O bana uyuyor. İyi de senin kafana hoşuna giden, uyan Allah'tan mıdır? Bu delil mi ya? Olağanüstü bir iddiana olağanüstü bir delil olur. Koca adam okumuş. Belki de farkında, cesareti göstermiyor. Ama Diyanet İşleri Başkanımızdan imamınıza, müezzinize kadar, tayyibinizden kaymakamınıza kadar, yani biliyorum sizi Sünni, siz eğer Kur'an'ın matematiksel sistemini inkar ediyorsanız Kur'an'a olan inancınız palavradan ibaret. Peki eskiler biliyor muydu, bilmiyor muydu? Onların bir delilleri vardı, bilmeyebiliriz. Ama sizin şu ana kadar bir delilinizi işitmedim. Kur'an'ın bütününün Allah kelamı olduğunu ispatı konusunda bir deliliniz yok. Neyse, bakıyoruz bu arkadaşı bir dinleyelim. Ve 19 sayısından da Kur'an'ın muhteşem bir mucizesi ortaya çıkmış. Ya peki eskiler bilmiyordu, ben niye bileyim? Muhammed döneminde gelse Muhammed Kur'an'ı getiriyor sana. Ya eskiden benim atalarımın Kur'an'ı mı vardı? Onlar bilmiyordu Kur'an'ı. Onlar Kur'an'a tanık olmadılar. Ben de tanık olmam. Öyle diyecektin. Aynı kafa. Şimdi bu arkadaş inkarına bakalım. <sighs> Ve bunun gibi bir Mustafa Öztürk adında birisi daha vardı. Bu kişi de şey diyordu. Bu da tarihselci bunlar. Tarihselci yani bu ayetler esatirul evvelin diyorlar. Eskilerin hikayesi. Kur'an zaten bunlara şey diyor. Bunları anlatıyor. Muhteşem bir kitap. Geleceğin haberlerini de veriyor. Bir anda geçmişte tecelli ediyor ayetler, bir bakıyorsun aynı bugün tecelli ediyor. Muhteşem. Müşrikler, Mekke müşrikleri anlatan ayetler var ya, mucizevi bir şekilde bugün tecelli ediyor. İnanamazsınız, hani yapmazlar. Mesela Nesiye, ayların, hac aylarının yerini değiştiriyorlar eski müşrikler. Bugünkü müşrikler de değiştirmişler. Birini de izleyen 4 ay olması gerekirken bir bakıyorsun şey diyorlar. Eski müşrikler, münafıklar mesela diyelim, Muhammed'in şehadet getiriyorlar. Sen Allah'ın elçisisin, şehadet ederiz.
Bugünkü münafıklar da aynı şekilde. Şehadeti tek kelime olan tevhid, tekleme, la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, ona bir bakıyorsun Muhammed Resulullah eklemişler. Allah'a din öğretiyorlar. Allah'a kelime-i tevhidi, Allah'a kelime-i şehadeti öğretiyorlar. Mesela 3. surenin 18. ayeti. Şehadetin la ilahe illallah'tan ibaret olduğunu bildiriyor. Alimlerin, Allah'ın, meleklerin ve alimlerin şehadeti. Ama münafığın şehadetini ekliyorlar. İlginç, muhteşem. O kadar ilginç şeyler var ki yani. Mesela onlar Allah'ın haram etmediğini haram ediyorlar. Mesela hayvanlarla ilgili bir sürü haramlar uyduruyorlar. Hoşlarına gitmeyenler, tadı hoşuna gitmeyenler, kültürlerine uymayanları hemen Allah adına iftira edip haram ediyorlar Mekke müşrikleri. Bakıyorsun bugünkülerde. İnanılmaz bir şekilde o kadar şeyler var ki aynısını tıpkısını. Mekke müşrikleri şefaate inanıyorlardı. <laughs> Bugünkü müşrikler de aynı şekilde. Yani her şeyle kadınları aşağılıyorlar bunlar da. Onlar kadınları diri diri gömüyorlar tabii böyle büyüdükten falan sonra değil. Kadın kız çocuğu olduğunu öğrenince. Bunlar da <laughs> daha kötü. Bunlar doğduktan sonra diri diri gömüyorlar. Çarşafın peçenin içine koyuyorlar. Tümüyle şey diyorlar, cariye köle. Onlar köleciydiler. Mekke müşrikleri ve diğer müşrikler, daha önceki müşrikler işte Firavun'la falan. Bunlar da köleciliği işte uyduruk hadislerle, sünnetlerle, mezheplerle soktular. O kölecilik kalkmamıştı falan diye kölecilik yapmaya başladılar. Her şeyleriyle müthiş bir benzerlik var. Bunun listesini yapacaksın. Bazıları böyle Kur'an'daki ifadeyle tamamıyla şey oluyor. Muazzam bir kehanet diyeceğim yani tecelli, gaybi tecelli. Bunlar da esatirul evvelin diyor. Veyahut da bir başka ayet var. Etu'minune bi ba'dil kitabi ve tekfurune bi ba'd. Siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını red mi ediyorsunuz? Işık gözüme vurdu. Burada bir ışık şey vermeye çalıştım böyle nurlu görüneyim diye. Dinleyelim. Bunlar birkaç ayet bunlara hitap ediyor. Kur'an'ın bir kısmına inanıp bir kısmını red mi ediyorsunuz? Bu arkadaşlar şey diyor. Yani bir de burhan delilleri yok. Delilleri Sünnilerin, Şiilerin palavralarını, uydurmalarını doğru zannediyorlar. Hiç sorgulamıyorlar. Onu doğru olarak iman ediyorlar ona. Ondan dolayı ya Kur'an ayetlerini tümüyle Esatir-ül Evvelin geçmişlerin hikayesi tarihsel diye inkar ediyorlar, hükümsüz kılıyorlar. Veyahut da bunun gibi çıkar diyorlar. <laughs> Tümüyle inkar. Bakalım bu gariban.
Gariban diyorum çünkü zavallı yani maalesef yani öylesine hata.
Bilge bir adamın yaptığı işler var biliyorsunuz.
Bak.
Sonradan Musa normal sağduyuyla onlardan hiçbirisine tahammül edemiyor. Ama sonradan gerekçeleri açıklandığı zaman bu gerekçelerin hepsini anlayabiliyoruz. Ama gerekçelerinden bir tanesini bugün anlayamayız. Hiçbir zaman için anlayamayız. Nedir o da? Çocuğun öldürülmesi. O sözüm ona bilge kişi, kendisine Allah'tan ilim verilmiş kişi diyor ki biz korktuk ki, gerekçeye bakın. Biz korktuk ki daha ortada bir şey yok. Sadece korku, bir tahmin var. Biz korktuk ki bu çocuk işte annesini babasını saptıracak veya onlara ne diyelim işte zulüm yapacak, işkence yapacak. Ya tamam da yani ya şimdi biz bugün kaldı ki ben şahsen bu gerekçenin 7.
Yavaş konuş.
yüzyılda Araplara anlatıldığı dönemde de geçerli olamayacağı kanaatindeyim. Yani o günkü koşullarda bile bu gerekçe tarihseldir. Kaldı ki biz bugün Allah aşkına bir insanı bu gerekçeyle ölüme mahkum edebilir miyiz? Yani bir ölüm, yani şaka değil yani bir adam öldüreceğiz gerekçesiyle efendim bunun annesi babası çok iyi, bu çocuk da bunlara işkence edebilir. Ya böyle bir gerekçenin bugün için insanlığın sağduyusunda, vicdanında kabul edilemeyeceği apaşikar ortada. Dolayısıyla o gün demek ki Allah bunu anlatırken yani bu olayın gerçekleştiği dönemdeki insanlığın ahlaki duygusu veya onur duygusu neyse bunu kabullenmeye müsaitti.
Ne diyor ya? Ne rezalet. Yani Allah böyle bir şeyi anlatıyor. Bu aslında ahlaksızca bir şey, yanlış bir şey. O günkü insanlar işte müsait olduğu için Allah böyle anlatıyor. O günkü insanların keyfine, nabzına göre şerbet mi veriyor Kur'an? O gün insanların inandığı, uyguladığı bir sürü şey var ki Kur'an onları suç olarak şey diyor, şirk olarak şey diyor, zulüm olarak, haksızlık olarak. Niye Kur'an bu konuda onların hem de böyle öldürmeyle ilgili bir konuda hem o günkü böyle normal insanların bile kabul edemeyeceği kadar böyle vahşi bir şeyi Kur'an onaylasın. İyi bir şeymiş gibi göstersin, normal bir şeymiş. Düşünmüyor bunu. Saçmalıyor. Kur'an evrensel değil ya, bu burada herhangi bir şey anlat, başkalarının yaptığını anlatmıyor ki. Allah <laughs> neyse. Şimdi adam anlamadığı bir şey şu. Basit, düşünmesini öğrenmemiş. Sorgulamıyor. Sorgulamıyor. Ha, orada ne diyor? Diyor ki Hızır diyor. Hızır nedir? Böyle bir şey var mı Kur'an'da? Bunu adam olduğunu bildiren bir şey var mı? İfade var mı? Yok.
Ne olduğunu bildiriyor Kur'an. Diyor ki kullarımızdan bir kul. Melek bu. Kur'an boyunca elçilere Allah melekler yoluyla öğretiyor. Ve melekler içinde başka bir ayet kullarımızdır diyor onlar. Kullarımızdır. İbadine salihin. Salih kullarımızdır melekler için diyor. Melekler de Allah'ın kulu, senin gibi, benim gibi. Ancak melekler senin benim gibi bu dünyadaki sınava tabi değiller. Yani melekler yoluyla Allah can verir, can alır. Hello. Bir sürü bebek ölmüyor mu? Bunları öldüren nedir? Allah'ın kullandığı güçlerdir. Melek güç demektir. Allah'ın kullandığı güçler vardır. Doğa yasaları vardır. Çeşitli güçler vardır. Bilemediğimiz belki içine güç diyoruz ama gücün mahiyeti nedir? Yer çekimi diye sordum bir ara. Nedir yer çekiminin mahiyeti? Sadece güçtür falan. Hatta mıknatıs nedir, gücü nedir, bu neyin nesidir diye sorduğum vakit git fizikçilere sor bakalım ne derler. Gücü ne yaptığını tarif eder ama bizzat kendisi nedir diye, mıknatıs nedir diye sor bakalım nereye kadar gidersin. Şimdi sorgulamıyor. Sünnilerin uydurduğu bir hikaye var. Ha bu adam olması lazım. Hızır adında bir adam. Bir de isim de uyduruyorlar. İsim zaten uydurunca hiç sorgulama şey diyor. Yani uyduruk bir teferruat yaptığınca bunlar gerçek zannediyor. Tekrar ediyorum. Allah melekler yoluyla gönderiyor. Öğretiyor. Burada öğretilen olay şu. Sizin bilmediğiniz bazı şeyler vardır. Çocuklar ölüyor. Bunun bir sebebi vardır. Allah yaratandır. Kısa bir süreliğine bizi bu dünyaya sınav için göndermiş. Bazı şeyleri de katalist olarak kullanıyor sınavda. Allah dilerse affediyor. Allah dilerse can alıyor. Can alma ne oldu, nedir? Bir başka aleme getiriyor. Ama senin can almaya hakkın yok. Bir nefsi haksız yere öldüren haksız nedir? Yani nefsi müdafaa dışında öldüren katildir ve en büyük suçu işlemiştir. En büyük suç. Şirkle aynı şeyde, düzlemde şey ediliyor. Yani bir ebedi bir ceza hak ediyor. Ki ben onu ebedi yokluk olarak anlıyorum. Onunla ilgili birçok şey var, ayet var. Diğer şeyine bakalım. Kur'an'da bunu çıkarıyor çünkü.
Mesela başka bir örnek vereyim size. Mesela diyelim ki cariyelik, kölelik. Çocuk yaşta kızlarla evlenme. Bu biliyorsunuz hem hadiste Hz. Muhammed'in bizzat hayatıyla hem de Kur'an ayetiyle sabittir. Çocuk yaşta evlenme.
Al işte. Sünniliğin palavrasını kabul etti. Muhammed Peygamber'in 30 erkek gücünde olduğu yalanını kabul etti. Muhammed Peygamber'in ayı parmağıyla ikiye yardığı, yarısını Ali'nin bahçesine düştüğünü hadisini rivayet eden kitaplardaki bir başka uydurmaya inanıyor. Hiç sorgulamıyor. Muhammed Peygamber'in 54 yaşındayken 6 yaşında veya da 9 yaşında bir kızla evlendiğini kabul ediyor.
Pedofil, peygamber, haşa. Buna inanıyor. Haşa, müşriklerin adeti olan, müşriklerin en büyük felaket şeyi olan ve en büyük, yani öldürmeden de daha büyük bir suç, kölecilik. Ve bunu İslam Kur'an'a mal edebiliyor. Kölecilik şirktir. Sen köle sahibi olursan, birisine abd dersen, abd, Kur'an'da abd köle demektir. Köle abd demektir. Abd. Sen başkasının kendi abdin olduğunu, kendi kölen olduğu, kulun köle olduğunu iddia ediyorsan sen Rablik iddia ediyorsun, efendilik iddia ediyorsun. Firavun gibi olursun. Allah'ın yanında kendini Rab edinmiş oluyorsun. Başkasının Rabbi, sahibi, efendisi. O zaman ilahlık iddia ediyorsun. Nefsini, egonu ilahlaştırmış oluyorsun. Şirk, en büyük suçu işlemiş oluyorsun. Kölecilik Kur'an'a göre en büyük suçtur. Basit bir suç da değil. Ama bu o kadar cahil ki maalesef tutuyor peygambere pedofil palavrasını, iftirasını kabul ediyor sorgulamadan ki Ayşe'nin yaşı ile ilgili iddiaları, rivayetleri incelediğimiz vakit orada çelişkiler, bir sürü çelişki görürüz yaş konusunda. Hatta onunla ilgili güzel bir makale var. Benim 19.org sitesinde İngilizce, Türkçe'ye de çevirdik bunu. Onu lütfen bakın. Yani oradaki şeye göre 9'u da çıkarırsın, 19'u da 29'u da çıkarıyorsun. Yani 30'a kadar yolu var. Sadece o rivayetleri şöyle karşılaştırmalı incelediğim vakit. Ama bu adam yutmuş. Sünnilerin uydurduğu bütün palavraları yutmuş, sorgulayamıyor ama alıp onlara dayanarak Kur'an'ı sorguluyor. Kur'an'da inandığı yok. İnanma derken inanıyor zanla. Veyahut da cümbür cemaat inanıyor diyoruz. O da onlarla kapılıyor öyle. O cesareti gösteremiyor. Tutuyor onlara bakarak şey diyor, inkar ediyor. Ya neyse ne diyeyim artık.
Kadınların dünyada ve ahirette erkeklere cinsel arzu nesnesi olarak sunulması. Dikkat edin. Kadınların erkeklere hem bu dünyada hem de ahirette cinsel arzu nesnesi olarak sunulması. Dünyada sayılanlar biliyorsunuz işte gümüş, altın, davar, bilmem ne, onlar da ve bir de kadın. Ahirette sayılıyor şarap, kadeh ve kadın. Şimdi dikkat edin, bunlar 7. yüzyılın toplumsal onur veya kadın algısı neyse ya, o günkü şartlarda demek ki normal karşılanıyordu. Ama bugün bizim bunları anlamamız ve kabul etmemiz zor biraz yani.
Saçmalıyor. Niye saçmalıyor? İki yüzden. Bir,
Size birkaç tane şey sayacağım Kur'an-ı Kerim'den ki bunların bugün değiştirilmesi gerektiği
bu aynı şey. Şimdi bu adam Bu Timaş'ın yayınladığı, hatta Timaş'ın sahibiyle yapılan bir söyleşi vardı. Yayın hayatı boyunca şey ettiği, hani pişmanlık duyduğu tek kitapmış bu. Yayınlamayı durdurdular. Kur'an Gölge Mucizesi zalimler mucize ilk başta tanık oldu gibi yaptılar. Birdenbire değişti. Bir iki konuda test ettiler. Muhteşem bir mucizeydi. Birdenbire ifşa oluyor. İki cümle şey ediliyor. O iki cümle, peki iki cümle bütün koca mucize birdenbire gitti. <laughs> Öyle. Şimdi birincisi şey, cennette kadınlarla ilgili bir şey yok. Orada hiç şöyle bir, kesinlikle bir yanlış çeviriler vardır. Mesela hurun ayn, hur, bunu işte kadın şey diyorlar. Halbuki bu gözlerinin içine bakan sohbet arkadaşları, candan dinleyen sohbet arkadaşları demektir. Hur, hivar kelimesi oradan gelir. Havere, yuhaviru, konuşuyor, sohbet ediyor. Havari, İsa'nın havarileri. Hur'un çoğulu havari. İsa'nın sohbet arkadaşları, onları candan gözünün içine bakarak dinleyen. İşin ilginci onların hepsi erkekti. Yani tutup hurun ayn, yani <laughs> neyse, yani sohbet arkadaşına tutup hemen kadın ve onun da tarifini yapıyorlar. Hatta ve kevaibe etraben, bu da dikkat çeken yaşıtlar anlamını verebilirsiniz. Hatta daha en uygun anlamı ki bununla ilgili çok güzel bir çalışma var ve bağlam içerisinde de çok uyuyor. Böyle yere kadar şey etmiş, ne olmuş yani sarkmış salkımlar, üzüm salkımı demektir. Olgunlaşmış üzüm. Bağlamı içerisinde de nitekim meyveler sayılıyor. Kevaibe ve nitekim Arapça ile çok yakın Arami, Hebru dili. Hebru, Arami ve işte ne diye Aramice. Arapça çok yakın. Selam, şalom, bütün o kadar mesela. <laughs> Neyse yani çok kelimelere bakarsan hemen hemen birbirine aynısı. Çok benzeri ediyor. Çok benzer. Onun için yani Şeyle ilgili, cennetle ilgili şeylerde kadın tasviri yok. Zaten erkek kadınlık söz konusu değil. Bu dünya için önemliydi. Allah bu dünyada test için, insanların üremesi için bu şeyi yarattı. Yoksa öteki dünyada üreme, tavşan gibi üreme falan filan sorunu yok. <laughs> Nüfus patlaması falan olmayacak orada. Başka şey, bambaşka bir alem. Ama bu dünya ile ilgili anlatırken doğrudur. Allah kadınların, kadın sevgisi, kadın şeyi erkeklere sevdirildi diyor. Doğrudur bu. İşte bugün olmaz, eskiden böyleydi diyor. Bu adam hadım ağası mı? Normal olarak erkekler kadınları sever, kadınlara karşı bir ilgisi vardır. Kur'an bir tespit yapıyor. Bu dünyayla ilgili işte erkeklerin işte mala, mülke falan kadına karşı ilgisi var diyor. Bu övmüyor da bunu. Tekrar ediyorum, övmüyor da, sadece bir tespit yapıyor. O tespit 6. 7. yüzyılda da doğruydu. Mağara devrinde de doğruydu ve hala da doğru. Ve büyük bir ihtimalle eğer büyük genetik mutasyonlara uğramazsak ileride de doğru olacak. Kadına hiç ilgi göstermiyor mu? O zaman hadım ağasısın be kardeşim. Tamam, istisna olursun o zaman ama normal olarak erkekler İlham mıydı? İlham kardeşim. Dur bakayım, burada ismi yazıldı. Arkadaşın teki İlhami Güler. İlhami Güler kardeşim. Tutup da böyle palavra atma. İşte şu çağda artık erkekler kadınlara karşı ilgi duymuyorlar. Öyle mi? Ya bu palavrayı nereden çıkarıyorsun ya? Neyse. Sen ve Mustafa Öztürk tartışmak isterseniz tartışma hakkınız doğuyor. Keşke yüz yüze tartışabilsek, kendini savunsan memnun olurum. Bana şey et, ulaş. Bu sana söylediklerim aynısını sen bana söyleyebilirsin. Hiç alınmam. Ama yani olay bence iddian seni çok aşıyor. Yani ben yakıştıramıyorum sana. Yani tutarsız bir şey. Hani Kur'an'ı inkar et, eyvallah derim ki Kur'an'ı inkar ediyorsun. Tabii ki Sünnilerin uydurmalarını hiç sorgulamadan bir Sünni ateist olarak inkar etmen de o da tutarsız bir şey. Bazı ateistler Türkiye'de, özellikle Türkiye'de, dünyanın her tarafında bakın Sünnilerin bütün palavralarını iman ediyor. Ya güzel kardeşim, entelektüel onur var. O kitapların ne kadar palavra olduğunu, çelişkiler içinde olduğunu görebiliyorsun. E niye onları Kur'an'ı eleştirmeye gelince hemen onlara sarılıyorsun, onları doğru kabul ediyorsun?
Warmongers diye bir kitabım var. Warmongers, İngilizce şöyle kalın bir kitap. Robert Spencer, Ali Sina, Bill Ayer, onlarla tartıştım. Çok güzel bir tartışma. Onlar da aynı Turan Dursun gibi falan. Sünnilerin bütün palavralarını doğru kabul ediyor. O palavralarla Muhammed Peygamber'i eleştiriyorlar, Kur'an'ı eleştiriyorlar falan. Ama bu bir şey. Hadi diyelim ki bu Sünni ateist olursun. Biraz tutarlılığın var, yarım tutarlılığın var. En azından hepsini reddediyorsun Kur'an'ı. Ama bu hem Sünnilik yapıyor, <laughs> orada bir tutarsızlık var. Oradaki saçmalıkları kabul ediyor, sorgulamıyor. Yani bir Sünni kafası. Ondan sonra Kur'an içinde seçme yapıyor. O zaman sen sorarım seni. Niye diğer ayete inanıyorsun ki? Diğer ayette başkasının hoşuna gitmez. Ve hoşuna gelse bile der ki kardeşim nasıl keyfe göre ayet, demek ki bu da yanlış oluyor. Yani doğruyu tutturmuş olabilir. Muhammed yazmış işte orada biraz doğruyu tutturmuş. Öyle büyük şeyler yok yani. Öyle herkesin o zaman söyleyebileceği ifadeler der. Yani bunu arkadaşa soracağım. Arkadaş en azından bir Sünni ateist ol. Neyse. Selam ve sevgiler. Bunun gibi konular çok. Ortalıkta bir sürü böyle şeyler çıkıyor. Ama bu kaynama dönemi güzel oluyor. İnsanlar sorguluyor, düşünüyor. Yani herkes eğer ateist olsa İslam'a çok daha yaklaşmış olur. Agnostik olmuş olsa. Çünkü o Sünniliğin, Şiiliğin, Katolikliğin yüzyıllar boyu biriktirdiği yalanlar, hurafeler, çelişkiler, virüsler, Truva atları, hurafeler, bid'atler, palavralar. Bunların hepsinden kurtulmuş oluyorsun. Ah, beynin şöyle biraz fıtratına yakın hale geliyor. Ondan sonra ateist yoluyla, ateizm yoluyla veya agnostizm yoluyla elde ettiğin bazı şeyler, problemler, sorunlar, dogmalar orada da var. Varsayımlar. Onları da zamanla şey edebilirsin ve mümin olabilirsin. Bu şans daha çok var. Müşrik olarak mümin ol, zaten müşrik olmak için mümin olmak lazım. <laughs> Allah'a inanman lazım. Geçmiş müşriklerin hepsi Allah'a inanıyorlardı. Firavun dahil olmak üzere, Ebu Cehil, Ebu Leheb dahil olmak üzere, İbrahim'in babası dahil olmak üzere. Neyse, selam ve sevgiyle.
To the rhythm.